Efendim şu ekranda gördüğünüz köpeğin kadın bir doktora havlaması sahibine tam 700 bin liraya mal oldu. Nasıl oldu yahu diyeceksiniz, anlatayım. Samsun'da işte bu golden cinsi köpeğin havlaması sonucu korkup kaçan doktor ayağını kırdı. Doktorun şikayeti üzerine mahkeme köpeğin sahibini 700 bin liraya yakın maddi ve manevi para cezasına çarptırdı. Yani Kont'un bir havı sahibi Bülent Betek'e biraz pahalıya patladı.
Sizin köpeğiniz bize saldırdı, benim köpeğim beni ısırdı diye bize dava açtı. Hiç öyle bir şey yokken.
Ben 5-6 yıldır tanıyorum Kont'u. Ne birine saldırdığını gördüm, ne bir kediyi kovaladığını gördüm.
Ama mahkeme öyle demedi. Köpek Kont'un avlaması sahibine 700 bin liralık rekor bir ceza getirdi. Esnaf Bülent Petek'in 10 yıl önce sahiplendiği Kont isimli köpeği başına iş açtı. İddiaya göre yan villaya misafir gelen kadın doktor Ferda Turutoğlu köpeğin avlamasından korkarak duvardan atladı, ayağını kırdı. Bülent Petek düşen kadının sesini duyar duymaz eşiyle birlikte bahçeye koştu. Yaralı kadın için ambulans çağırdı.
Biz ses duyurup eşimle beraber dışarı çıktık. Bu ses nereden geliyor diye. Gece karanlık olduğu için göremedik. Elimize el lambası alıp buraya geldik. Buradaki bir bayanın yattığını gördük. Niye, ne oldu? Köpek saldırdı diye dedi bize. Biz ambulans çağırdık. Ambulansa eşimle beraber, yanındaki komşuyla beraber ambulansa bu bayanı gördük.
Olayda ayağı kırılan kadın tam bir yıl sonra şikayetçi oldu. Mahkeme Kont'u ve sahibini suçlu bularak 700 bin liraya yakın maddi ve manevi para cezası verdi.
Müvekkilim köpeğin saldırması sonucu duvardan düşüyor, bahçe duvarından. Sonrasında dizinden ameliyat oluyor. Bacağında platinler var. Bununla ilgili tazminat davası görüldü. Lehimize sonuçlandı. İstinaftan geçerek kesinleşti.
Bizim de bu köpeğin de alakası olmayan bir durumda bizi bir sene sonra bize mahkemeye verdi.
Kont'un sahibi cezayı ödeyemeyeceğini belirterek verilen cezanın yeniden gözden geçirilmesini talep etti.
Ben bu parayı ödeme şansım bir defa yok bir. Benim hesaplarıma haciz geldi iki. Bundan sonraki süreçte bize Allah yardım etsin.
Dava karara çıktıktan kısa bir süre sonra davalı taraf üzerine kayıtlı taşınmazı yakın bir tanıdığına devretti.
Köpeğin birine hırlayacağını, çok tahrik edilmedikçe saldırganlaşacağını hiç zannetmiyorum bu hayvanın.
Sakin ve uysal olmalarıyla bilinen Golden cinsi Kont'un daha önce 3 kız çocuğunu boğulmaktan kurtardığı öğrenildi.
İnsanlara mümkündür. Çocukları denizden kurtaran çocuk. 3 tane kız çocuğunu denizden kurtarmıştır boğulurken. Sonra bu hayvanın üstünde iftira atıyorsunuz. Ya bir insanda Allah korkusu olur ya.